Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Kenan. Bugünkü videomuzda sanal makineleri konuşacağız. Bu sanal makine nedir? Ne değildir? Neler yapılabilir? Akla gelmeyecek bir sürü şey yapılacağını anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, gene bir aydan sonra, uzun bir aradan sonra yeniden video çekmeye başladım. İşte işti, güçtü, vize haftalarımın haftasına girdim zaten. En azından biraz kafa dağıtayım da birazcık da YouTube kanalıma özeneyim dedim. Arkadaşlar bir yandan da ben hani YouTube'un yanı sıra siber güvenlik ve C# üstünde eğitimler almaya çalışıyorum ki hani istediğim mesleği, daha doğrusu okuyamadığım yazılım mühendisliğini okumak istediğim bölümü en azından yapmak istedim. Arkadaşlar bugün konumuzda sanal makineleri işleyeceğiz. Nedir bu sanal makine? Öncelikle ondan bahsedeyim. Arkadaşlar kur işletim sistemlerini az çok biliyorsunuz. Windows, Linux, Ubuntu. Hadi bunları duymadıysanız Windows en kısa tabiriyle. Elinizdeki makineyi belli programlarla çalıştırabileceğiniz bir bilinç diyeyim ben size. Yani bunun açıklamasını yapamayacağım şu an. İşte bu işletim sisteminizi bozmadan diğer başka işletim sistemlerini nasıl deneyebiliriz, nasıl edebiliriz veya onların özelliklerini nasıl kullanabiliriz diye bir araştırma yapmıştım. Karşıma Oracle VM VirtualBox diye bir şey çıktı. Tabi siber güvenlikte de aldığım kursta bu şeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu VirtualBox sanal makinesi bize, hani ben Windows kullanıyorum şimdilik. Windows'un içine kurduğumda Kali Linux'u kullanıyorum ben aslında. Hani siber güvenlik için. Birden fazla işte işletim sistemlerini denemeye veya onların özelliklerini kullanmama fırsat sağlıyor. Malum hack konusunda Linux, yani Kali Linux'u kullanıyorum ben ama bunun yanı sıra da hani sızma testlerinde Ubuntu, Windows 10 ve Mac de kullanıyorum. Ki bunlar için ayrı bir cihaz mı almam gerekiyor? Hayır, almam gerekmiyor arkadaşlar. Ama öncelikle bu VirtualBox'ta hani Linux, Ubuntu, Windows ve Mac dışında başka işletim sistemleri de kuruluyor. Tabi hani duymadıysanız Windows 10'u XP'sinden tutun da XP'yi de geçin. Windows 3.1'den tutun da Windows 11'e varana kadar işletim sistemini kurabilirsiniz. Linux'un 1001 çeşidini, Oracle, Red Hat, başka ne var? Turbo Linux, Ubuntu, CentOS, Otur Linux var. Hatta arkadaşlar IBM ve macOS'lar da dahil. macOS'un bir sürü çeşidi var. Snow Leopard, Lion, Mountain ve El Capitan diye şeyler varmış arkadaşlar. Bunları ben daha bakamadım. Sadece Kali Linux, Ubuntu ve Windows kısmına baktım. Arkadaşlar ben VirtualBox'ı Kali Linux'tan siber güvenlik için kullanıyorum. Ama hani başka şeyler için de kullanılabilir. Malum biliyorsunuz hani yeni işletim sistemleri geliyor Windows'ta. Ben şimdi Windows 10 kullanıyorum. 11'e geçmedim. Çünkü hani bazı sıkıntılar var ve ben arkada montaj yapıyorum. Fotomontaj, oyun programlama ve birçok şeyi yaptığım için Windows 11'e güvenemedim açıkçası. Siz yeni çıkan bir işletim sistemini denemek için hani elinizdeki işletim sisteminden olmadan bu sanal makineye o işletim sistemini kurup güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir deneme amacı da olabilir. Öncelikle hemen bir şey yapalım. Bir masa üstüne geçelim. Bir göstereyim nasıl işlediğini. Bir dakika ve kaydımızı başlatalım. Evet arkadaşlar, masa üstündeyiz şu an. İşte gördüğünüz gibi Kali Linux'u ben burada kurdum. Ubuntu'mda var, Windows'umda var ve Mac'i daha kuramadım. Öncelikle şöyle bir şeyden bahsedelim. Hani nasıl kurulur, nereden kurulur diye. Arkadaşlar öncelikle bir şurada yukarıda vardır. Şunu bir kaybedeyim. Yukarıda yokmuş. VirtualBox yazarsanız hemen karşınıza çıkacaktır. Buradan Oracle VM VirtualBox. Hemen kenardan da indirmeler diyorum. Ve burada Windows ana bilgisayar için indiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada indiriyorsunuz. Ben indirmeyeceğim şimdi. Video kısa olmasını istiyorum. Bu şeyi indirdiğinizde arkadaşlar sizin karşınıza şuradaki işletim sistemleri hariç bomboş bir ekran gelecek. Bunları kurmak için şu yeni ibaresine basıp makine isminizi giriyorsunuz. Türünüzü belli ediyorsunuz arkadaşlar. Hani indireceğiniz ISO dosyası. Kali Linux'un, Mac'in veya herhangi bir Solaris de olabilir. Hangisi işinize geliyorsa, hangisini merak ediyorsanız. İşte şuradan göstereyim. Microsoft Windows'tan Şöyle Windows 95'ten <laughs> daha da eski 3.1 var. 2003, şöyle aşağı indiriyorum, bir bakın hemen. Windows 11'e varana kadar var. İşte başka ne var? Solaris, şuraya Linux'u göstereyim. Debian tabanlı Oracle, Red Hat, OpenSUSE, Turbo Linux. Bunu merak ettim. Turbo Linux nasıl bir şey merak ettim. Böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar benim makinelerim. İşte yenisini açıyorsunuz, ayarlarınızı yapıyorsunuz. İşte buradan bellek boyutunu ayarlıyorsunuz, çekirdeğinizi. Ve şunu da söyleyeyim. Eğer sanal makine kuracaksanız hani biraz üst düzey, yani 4 çekirdekli ve 8 GB'lı, bir de hard diski geniş bir sisteminizin olmasını tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar sanal makineyi kururken bu kurduğunuz işletim sistemi sizin ana makinenize, hani kullandığınız makinenizde belli özellikler götürüyor. İşlemcinizin çekirdeğinden, RAM'lerinizden, hatta ekran kartınızdan, hatta hard diskinizin bir bölümünden bile götürüyor maalesef ki. Böyle bir sıkıntı var. Ben kurduğum şeylerden biraz göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu Kali Linux'umu bir açalım. Tabii arkadaşlar bu bölümde şeyi göstermeyeceğim. İşletim sistemi nasıl kurulur, VirtualBox'ın kurulumu falan göstermeyeceğim. Sadece ileride gelecek hackleme serisinde bunu gösteriyorum. Hani sızma testleri olsun. Hazır ben de yavaş yavaş öğreniyorken öğrendiğimi sizlere de aktarmak isterim. Şu an açılıyor. İnşallah. Evet, kayıt devam ediyordur. Kayıt devam ediyor mu? Evet, kayıt devam ediyormuş. Benim makinem laptop arkadaşlar. Hazır balkonda çekiyorum. Arkada sesler duyuyorsanız balkonda. Balkon <laughs> müsait olduğu için çekiyorum. Ben HP bir laptop kullanıyorum. i3 6. nesil, 2 çekirdekli, ikisi de sanal. 8 GB RAM'i var ve AMD R5 330 kullanıyorum. 120 GB SSD ve 1 TB da hard disk kullanıyorum. Bu sanal makine Kali Linux'a 2 çekirdek atadım. 2 GB RAM ve hard diskten kaç 20 GB mı 10 GB gibi bir bölüm ayırdım. Kali Linux çok bir şey istemiyor arkadaşlar. Çünkü hani Windows gibi şey yapmıyor bize. Hani çok fazla alan istemiyor. Çünkü Kali Linux'u istediğiniz gibi hani modifiye ediyorsunuz. Hani neye ihtiyacınız var? Hack tool'una mı ihtiyacınız var? Hemen indiriyorsunuz. Şuradan şeyimi gireyim.
Şifremi ve kullanıcı ismimi. İşte böyle arkadaşlar. Hani güzel, şık gibi duruyor. Birazcık yavaş ama o da hard diske kurduğum içindir. Biliyorsunuz SSD'de kurduğunuz her program daha hızlı çalışır. Ama maalesef ki 120 GB'lık olunca biraz az oluyor. Şuradan tam ekran tipini getiriyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Geldi. Şunlar benim denemelerim. İşte yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İşte yani normal bir hani Windows gibi düşünün arkadaşlar. Burada ana menüsü var. Hani bir sürü hack tool, işte izlemeleri, cartlar, curtlar. Bu Kali Linux'ta hack işlemlerine başlayacağız arkadaşlar. Yani aklınıza bir soru varsa yorumlarda belirtin. Kusura bakmayın, biraz şey oldu. Videoyu kısa tutmak istedim çünkü biraz uzun bir seri olacak arkadaşlar. Çünkü bu iş gerçekten derin bir iş ve yapılması gerçekten hani biraz da tehlikeli. Hani etik sınırlar çerçevesinde bu işi yapacağız. Eğer hani nasıl diyeyim, bir saldırı olacaksa kendimizi nasıl savunmamız gerektiğini öğrenmemiz lazım. Ben bu işe girdiğimden beri hiçbir sistemin güvende olduğuna artık inanmıyorum. Hani o antivirüs programlarıymış, cartlarmış, curtlarmış, hepsi hikaye, hepsi de geçilebiliyor arkadaşlar. Ben geçemesem de geçiliyor. Neyse arkadaşlar, işte bu kadar. Arkada başka bir işletim sistemi çalıştırıyorsunuz. Misal Windows içine Windows'ta çalıştırabilirim. Ubuntu'm da var. Windows 10 da var. iMac. Bunu da yapacağım. Bir sonraki videoda işte Kali Linux nasıl kurulur onu göstereceğim. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.